Güçlü sarımsak. Asım ve Ayşe her sabah olduğu gibi sütlerini içmiş, kahvaltılarını yapmış, güle oynaya okulun yolunu tutmuşlardı. Ayşe abisine yeni öğrendiği şarkıyı söylüyordu. Sağ elimde beş parmak, sol elimde beş parmak, say bak, say bak, hepsi eder on parmak. Okula gelince iki kardeş arkadaşlarıyla buluştular. Ayşe öksürmeye başladı. Burnu da kızarmıştı. Bir ara öksürürken ağzını kapatmayı unuttu. Asım kardeşini hemen uyardı. Ağzını kapatmayı unutma Ayşe. Mikroplar bize böyle bulaşıyor. Ayşe abisini duymadı. Sınıfına koştu. Asım da kendi sınıfına geldi. O gün ilk ders hayat bilgisiydi. Erol öğretmen sebze ve meyvelerin faydalarından söz etti. Sıra tam mikroplara karşı bizi koruyan sebzelere gelmişti ki zil çaldı, ders bitti. Asım bu sebzelerin neler olduğunu çok merak etmişti. Okuldan sonra Asım ve Ayşe eve geldiler. Anneleri mutfakta akşam yemeği için hazırlık yapıyordu. Ayşe masanın üzerindeki sarımsakları görünce suratını astı. Annesi, "Bakıyorum sarımsakları görünce keyfin kaçtı Ayşe," dedi. Anneciğim, sarımsağı hiç sevmiyorum biliyorsun. Yemeğe koymasan olmuyor mu? Diye sordu. Annesi Ayşe'ye sarımsağın faydalarını bir bir anlatmaya başladı. Onlar konuşurken Asım da annesine yardım etmek için sarımsağı tanelerinden ayırmaya çalışıyordu. Tam o sırada ellerinin arasında boğuk bir ses geldi. Ay dur, çok sıktın. Nefes alamıyorum. Biraz gevşet şu parmaklarını, diyordu ses. Asım avucunu yavaşça açtı ve sarımsağın nefes nefese kalmış yüzüyle karşılaştı. Kabukları sıyrılmış, tanelerinin bazıları da ayrılmış gibiydi. Anladık. Tamam, çok güçlüsün, dedi sarımsak tepesindeki püskülleri sallayarak. Asım'ın sarımsak yiyen bir çocuk olduğu belliydi. Çünkü çok güçlüydü. Üstelik kardeşi gibi sık sık da hasta olmuyordu. Mikroplar ne zaman saldırıya geçse Asım'ın severek yediği sarımsaklar güçlerini birleştirerek mikroplara geçit vermiyordu. Tıpkı diğer kahraman sebze ve meyveler gibi.
Biz mikroplarla savaşan çok güçlü sebzeleriz. Gücümüzü içimizdeki vitamin ve minerallerden alırız. Böylece bizi severek yiyen çocukların gücüne güç katarız, dedi sarımsak koltukları kabararak. Özellikle senin gibi gelişme çağındaki çocukların bağışıklık sistemleri için çok gerekli bir sebzeyim ben. Çocuklar beni yerse daha güçlü ve dayanıklı olurlar. Hem böylece çocukların hastalıklara karşı direnci de artmış olur. Asım hemen okuldaki hayat bilgisi dersini hatırladı. Öğretmeninin faydalarından söz ettiği sebzelerden biri de sarımsaktı. Asım sarımsağı seviyordu ama kardeşi sarımsağın keskin kokusu ve tadına dayanamıyordu. Kardeşi belki de bu yüzden sık sık hasta oluyordu. Asım kardeşine sarımsağı nasıl sevdirebileceğini düşünmeye başladı. Aklına parlak bir fikir geldi. Ayşe'yi yanına çağırdı ve ona bir masal anlatmaya başladı. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda mutlu, mesut yaşayan sarımsaklar varmış. Bunlardan her biri çok güçlü ve çok cesurmuş. Karşılarına çıkan mikropları yenerlermiş. Bir gün öyle büyük bir mikropla karşılaşmışlar ki sarımsaklar tek tek uğraşmak yerine güçlerini birleştirip mikrobun karşısına çıkmışlar. Sebzelerin gücü adına diyerek mikroba saldırmışlar. Mikrop bu güç birliği karşısında fazla direnememiş, kaçmaya başlamış. Nasıl olsa sarımsağı sevmeyen ve yemeyen birçok çocuk varmış. Güçlü sarımsaklar kaçan mikrobun ardından zaferlerini kutlamışlar. Masalın sonunda Ayşe masadaki sarımsağı eline alıp "Mikroplarla benim için sen savaşacaksın, öyle mi? Hmm, tamam, anlaştık o zaman," dedi. Ayşe artık mikroplardan hiç korkmuyordu. Çünkü güçlü sarımsak hep yanında olacaktı.